Koronavirüs vakalarında artış yaşandı, Diyarbakırlılar aktarlara koştu. Koronavirüs vakalarının arttığı kentlerin başında gelen Diyarbakır'da vatandaşlar, vücut direncini arttırmak için bitkisel ilaçlara yöneldi. Koronavirüsten korunmak için aktarcıların yolunu tutan vatandaşlar, taze zencefil, ıhlamur, keçiboynuzu pekmezi, bal, arı sütü gibi ürünlere yoğun talep göstermeye başladı. Çin'de ortaya çıkan ve hızla tüm dünyaya yayılan koronavirüs, vatandaşları bitkisel ilaçların tüketimine yöneltti. Türkiye'de koronavirüs vakalarında artışın yaşandığı kentlerin başında gelen Diyarbakır'da da vatandaşlar, bağışıklık sistemini güçlendiren bitkisel ilaçla tüketmeye başladı. Kentin asırlık aktarcısı Kör Yusuf işletmecisi Süleyman Onur, pandemiden dolayı Diyarbakır'da bitkisel ürünlere talebin arttığını söyledi. Koronaya karşı bağışıklık tedavisinin bir kısmı bitkisel ilaçlarda. Dükkanlarının yaklaşık yüz yirmi sekiz yıl önce kurulduğunu ve yaklaşık seksen yıldır da kendi ailesinin işlettiğini aktaran Onur, keçi boynuzu, andız pekmezi, zencefil, zerdeçal, çemen, karanfil gibi karışımlar hazırlıyoruz. Bağışıklık sistemini daha çok kuvvetlendirmek için arı sütü, polen, bal, propolis gibi karışım yapıyoruz. Her iki karışımda da akciğer, karaciğer temizleyici ve bağışıklık sistemini en üst seviyeye çıkartıcı özellikleri var. Bununla birlikte yine kışın kullanılan hacı naide çayı dediğimiz, ıhlamur, tarçın, zencefil, karanfil, ekşi çay, kuşburnu dediğimiz malzemeden kullandırıyoruz. Bilindiği gibi bütün hastalıklarda yüzde seksen, yüzde doksan bağışıklık sistemi kuvvetlendiği zaman direnç artar, il dışından da yoğun sipariş alıyoruz, dedi. Vatandaşlardan Murat Şefik Küçükbayrak, alternatif tıbbın faydalarına inanan biri olduğunu, özellikle polen, bal, zencefil, zerdeçal tükettiğini söyledi. Evde çocuklarının bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için bitkisel ilaçlara başvurduklarını dile getiren Küçükbayrak, koronavirüs ile ilgili henüz bir ilaç yok piyasada, ilaçların ham maddesi bitkide olan bir şey, ham maddesi zaten burada, biz de doğal olarak bitkisel ilaçlara yöneliyoruz, diye konuştu.